O gün zannedersem pe Perşembe günü nöbetim esnasında e, nöbet tutarken bir öğrenci e, böyle koşarak yanıma geldi. E, o anda nefes alamadığını anladım. E, ne yapacağımı düşündüm. Daha sonra bu bilgiyi bir yerden öğrenmiştim ben, Heimlich manevrası. O manevra aklıma geldi. Daha sonra o manevrayı yaparak e, çocuğu bir şekilde nefes almasını sağladım. E, sonrasında e, çocuğu ters çevirerek kendime doğru çekip e, sol elimle beraber yani karın boşluğundan itibaren e, birkaç defa e, kendime doğru çekerek çocuk e, yuttuğu pastaymış. Onu daha sonra anladım. E, pastanın çıkıp daha sonra rahat nefes almasını sağladım. Buradan e, özellikle de şunu söylemek istiyorum. E, nöbet, es- nöbet çok önemli bir görev. E, bu esnada bir öğrencimizin başına gelen bir olayı aslında e, böyle şey yaptığımız zaman e, nasıl desem ben e, ilk yardım ilk yardımla ilgili bazı konuları biz bazen böyle es geçiyoruz. Ama mesela bu konuda e, Milli Eğitim'in, Bakanlığın açtığı bu tür yardımlara, bu tür e, eğitim programlarına mutlaka öğretmenlerimizin katılmasını tavsiye ederim.